Merhaba, iyi akşamlar. Verus günlük grafik. Şöyle bir düşen trendimiz vardı. Ben onu sildim de şöyle bir hatırlatmak için çiziyorum. Bakın şu düşen trendle takip ediyorduk. Daha önce yeni bir dip de yapmıştı bu e, Ekim ayında. Ondan sonra da yukarı doğru kırmızının üstüne bir hareket aldık. Şimdi Verus'ta şöyle bir şey var. Majör anlamda bir yükseliş yok. Bir türlü momentum yakalayamıyor. Yani bunun elli iki civarları, elli üç civarları satım alanı oldu daha önce. E, iki kere geldi. İki kere de o alanlarda satıldığını gördük. E, genellikle senedin toplandığı alanda bu kırk dört işte bir kere dip düşürdü. O hep bir soru işaretidir. Kendi adıma söylüyorum. Yani benim kafamda soru işareti. kırk iki yetmiş sekize niye düştün kardeşim? Neredeydi o kırk dörtlü alanlar? Kayboldular, gittiler bir an. E, o da bir soru işareti. O negatif anlamda tabii, yani bu dip düşürmesi. Ama hani çok böyle yüzde üçler beşler benim için önemli değil diyorsanız aslında olay bir yatay alana da evrildi burada. Yani iki kere denedi, olmadı. Dolayısıyla biz burada ben hani yine kendi subjektif yorumum şudur. Erken risk alanlar için elli iki altmış elli üç veya daha böyle sabırlar için elli dört elli beş civarlarının, özellikle elli beş civarlarının kırılması lazım. Bu kırılırsa bir boğaya gidiyor belki, e, kısa vade olumlu bir şeyden bahsedilebilir ama bu alan kırılmadıkça tabii bir tedirginlik. Yani piyasa bunu geldi elli ikiden sattı, bir daha geldi, bir daha sattı. E şimdi bu üçüncü, dördüncü olmaya başlarsa e, olumlu bir görüntü olmaz. O zaman aşağı bakarız. Yani destek çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakarız. Yani Verus'un durumu bu. Şu alan oldukça e, yataylaştı bu alanda. Bir türlü geçemediği e, bölümler var. O bölümün geçmesi lazım. Bir miktar hacimlendi. O olumlu. Yani hacimlerin artması burada ticaretin arttığını gösteriyor. Tabii kısa vade kırk altı seksen takip edilebilir veya kırk yedi altmış, kırk sekiz yirmi sekiz. üç tane destek alanı var ki bunların üçü de bir, çok yakın birbirine. O yüzden e, kırk altı seksen biraz daha şey olabilir. Sabırlı olanlar için önemli bir alan olabilir. Kırılırsa yani aşağıdaki o kırk dört ve kırk dört buçuk civarlarındaki ve kırk iki buçuk civarlarındaki destekleri izleriz Verus'ta. Ya o zaman derim ki yani oradan dönüyorsa tabii tekrar ederim ne güzel işte, yani oraya şimdi trade ediyorlar bunu bir süredir. Alıyorlar destekte satıyorlar dirençte, alıyorlar destekte satıyorlar dirençte, öyle bir durumu var. Ha bugün kapattığı yer olumlu, onu söyleyeyim. Ya olumludan kastım şu: sekiz yirmi elli ortalamanın üstünde, şey elliye kadar olan <clears throat> ortalamaların üstündeyse bir senet e, alıcısı vardır. Piyasa salmıyordur onun fiyatını aşağı. Güvenli bir alan olarak da düşünülebilir. O anlamda olumlu tabii. E, bir toparladı hacimle beraber. Devam etmeye çalışıyor şimdilik. Önümüzdeki hafta o yüzden ya da önümüzdeki dönemlerde elli iki elli üç e, bu kısmın, özellikle elli üç civarındaki o kısmın kırılması e, belki biraz daha hareket katar. Alımları hızlandırabilir orada. E, neticede bunu takip eden, trade eden bir kitle de vardır. E, dolayısıyla yeni bir tepe yapıyorsa bir senet, değil mi? Alıcı vardır orada. E, bunu değerlendirebilir diye düşünüyorum.
R S I elli sekiz, o da fena bir alanda değil. Bakın R S I de güzel bir alanda aslında. E, M A C D tekrar al kesmiş. Yani haftayı aslında olumlu bitirmiş. Ama işte şu, e, pardon, işte şu alandan kurtulması. Yani anlatmaya aslında çalıştığım şey o. O kadar da uzatmaya gerek yoktu ben anlatırken ama bu alandan kurtul, mesele bunun üstüne. Verus'a ne tarafa kurtulursa ama. Yani kalkıp kırk ikiyi kırıp aşağı doğru kurtuluyorsa, e, o korkulacak bir şey. E, net bir satıcı gelmiş, devam ediyor demek satışlar. Ama yukarı doğru kırıp gidiyorsa tabii o da aynı şekilde sevindirici bir şey. Yani elli dördün özellikle geçilmesinden sonra elli sekiz elli dokuz civarlarına doğru bir harekette, e, bu tür bir pozisyonda çok şaşırtıcı olmaz diye düşünüyorum. İlle olur mu onu bilmiyorum. Ama koyarsınız yani sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bakın bir ortalama kullanın. İz süren stop olarak kullanabilirsiniz. <clears throat> Tek bir doğrusu yoktur bunun. Senede göre kimisi yirmiyi kıramaz düzeltmelerde, kimisi yirmi ikiyi kıramaz, kimisi otuza bakar, otuz kırılmaz. Yani hiç değmeyen bir ortalamayı kullanır mesela. Onu değdiği an stop koyar. E, neticede bir boğa yakalarsanız da böyle takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunların dışında e, çok özel bir şey de yok. Yani burada e, tabii şu biraz sinir bozucu olabilir VERUS taşıyanlar açısından. Ya arkadaş millet uçtu gitti, biz burada kaldık gibi bir, böyle bir e, tutum olabilir. Bu normaldir. Yani he, BIST yüz senetlerin hepsi aynı anda hareket edecek diye bir şey yoktur ama genellikle yayılır, onu da söyleyeyim. Yani bir yerde başladığı zaman yukarı hareketler, e, diğerse ama aynı anda olmayabilir. E, fakat mesela burada e, çok uzun zamandır hareket etmekte çok zorlanan senetlerinde ben BIST yüzde bu hafta özellikle artık yavaş yavaş e, bir alıcı çektiğini gördüm. Umarım tabii Verus'ta da bu olur. Ha, Verus'ta niye demiyorum, buraya kadar saymıyorum yani olan hacmi, e, çünkü bir şey kırmadı. O yüzden saymıyorum en azından. Söylüyorum ya şu elli dört, elli beş, elli dört bu alanın bir geçse işte derim ki aradan çekilmiş ya bu satıcılar. elli iki, elli üçte o baskıyı kuran satıcı aradan çıkmış olarak yorumlarım kendi adıma. Herkese iyi akşamlar.